Herkese merhaba arkadaşlar. 12. Adam Tepki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan. Sizlerle bugün transfer süreci ve Kerem Aktürkoğlu'nun Türkiye'ye geldikten sonraki açıklamaları hakkında bir takım konuşmalar yapacağım. Hem de transfer sürecini sizlere anlatacağım. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe ile sözleşme imzaladı. İstanbul'a geldi Kerem Aktürkoğlu. Öncelikle bu transferi gerçekten başından beri istemiyordum bu transferi. Başından beri bu transfere karşıydım. Yok işte Kerem duruş gösterdi. Kerem işte büyük bir özveri gösterdi. Kerem Fenerbahçeli. İşte Kerem şöyle Fenerli, böyle Fenerli, küçüklükten beri Fenerli, cart curt bilmem ne falan filan. O işlere geçelim abi. Yani o işlere geçelim. Kerem Aktürkoğlu transfere gerçekten karşıydım ben. Başından beri karşıydım. Nitekim Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye geldi. Yapacak bir şey yok. Ben istemiyordum bu transferi. Şunu da söyleyeyim. Tepki videolarında kesinlikle ve kesinlikle Kerem Aktürkoğlu'nun attığı gollere sevinmeyeceğim. Kesinlikle sevinmeyeceğim. Bunu bak buradan size söz veriyorum. Kerem Aktürkoğlu'nun gollerine sevinmeyeceğim. Attı. Belki de bu videonun edit kısmında Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye ettiği hakaretleri, küfürleri, ben şöyle Galatasaraylıyım, böyle Galatasaraylıyım dediği sözleri, işte Galatasaray benim için her şey, burası benim yuvam, aidiyet duygum, bilmem ne falan filan hepsini ben belki de bu videonun içerisine sığdırabilirim. Ama şunu söylemek istiyorum. Ey Kerem Aktürkoğlu, ben sana buradan sesleniyorum Kerem Aktürkoğlu. Sen Fenerbahçe'ye gelmek isteseydin zaten elemeye çıkmazdın. Şampiyonlar elemesine çıkmazdın. Direnç gösterirdin. Benfica'ya antrenmana çıkmazdın veya maça çıkmazdın bir şekilde. Bırakın profesyonelliği falan. Bizi Şampiyonlar Ligi'ne ettin mi kardeşim? Şampiyonlar Ligi gelirini alamadık. Oradan zaten 30 milyon bize bir girdi zaten. Ayrıca senin transferinden bize bir 30 milyon daha girdi. 60 milyon. Şimdi şunu söylemek istiyorum Kerem Aktürkoğlu. Hani sen Fenerbahçelisin ya. Benfica'da zaten 2 milyon, 2,5 milyon gibi maaş alıyordun. Şimdi Fenerbahçe'de 5 milyon euroya yakın bir maaş alacaksın. Hani sen Fenerbahçelisin. 5 milyon euroya bir maaş alacaksın.
Şunu demek istiyorum. İyi bir futbolcu olabilirsin. Yani iyi bir futbolcu olabilirsin. Skor katkısı, asist katkısı, yani çift tane rakama belki ulaşacaksındır. Skor ve asist katkısı yapacaksındır kesinlikle. İyi bir futbolcusun. Yetenekli bir futbolcusun. Milli takımımızın önemli bir değerisin. Ama kardeşim kusura bakma. Ben diğer Fenerbahçeliler gibi senin ettiğin küfürleri, Fenerbahçe ettiğin ana avrat küfürleri, otobüsün üstünde ettiğin küfürleri, hatta küfürü de sen başlatıyorsun. Önce sen başlatıyorsun Fenerbahçe ananın bilmem ne diye. Önce sen başlatıyorsun küfürleri. Sonra ağzını kapatarak Fenerbahçe'ye küfürleri ediyorsun. Kusura bakma kardeşim. Ben midesiz bir insan değilim. Ben bu küfürleri hazmetmiyorum. Senin de Fenerbahçe'de olmanı istemiyordum. Yapacak bir şey yok. Geldin artık bu saatten sonra. Çubuklu forma altında istediğini yapabilirsin. Sana Fenerbahçe kariyerinde başarılar diliyorum. Ama gollerine de sevinmeyeceğim. Tepki de vermeyeceğim. Çünkü bu küfürleri hazmedecek bir karakterde bir insan değilim. Senin de gerçekten Fenerbahçe'ye yakışacak bir futbolcu olduğunu düşünmüyorum. Gerçi Fenerbahçe'de bu tarz futbolcuları, Galatasaraylı futbolcuları biz barındırmayı severiz. Galatasaraylı futbolcuları almayı severiz. Biz Fenerbahçe olarak Galatasaray hangi futbolcuya giderse gitsin o futbolcuyu transfer etmeye bayılırız. Çünkü bizim bir scout ekibimiz yok. Maşallah bizim hiçbir scout ekibimiz yok. Galatasaray hangi futbolcuyu transfer yaparsa, hangi futbolcuya giderse, ilgilenirse iki katı fiyat vererek biz o futbolcuyu almaya çalışıyoruz. İki katı fiyat vererek. Yani Galatasaray Ederson'la mı ilgileniyor? Tak gidiyoruz Ederson'a teklif yapıyoruz. Getiriyoruz. Şu an Ederson Fenerbahçe'de mesela. Galatasaray atıyorum başka bir forvetle mi ilgilendi? Gidiyoruz o forvete gidiyoruz. Ya da Galatasaray bir kanat transferiyle ilgilendi. Ona gidiyoruz. Yani örnek İrfan Can Kahveci ile Galatasaray ilgilendi. Biz daha fazla verdik. İrfan Can Kahveci'yi transfer ettik. Yani Serdar Aziz örneği, işte Mert Hakan örneği, bir sürü örnekleri var. Şimdi de Kerem Aktürkoğlu örneği. Adam ben Galatasaraylıyım dedi. Açık açık ben Galatasaraylıyım. Ya kardeşim yani bu adam bas bas ben Galatasaraylıyım, işte Galatasaray benim her şeyim. Buradan gitsem bile Galatasaray'ın duygularını barındırarak gideceğim. Orada işte gittiğim yerde Galatasaray'ı en iyi bir şekilde temsil edeceğim diyen bir adamdı. Yani ne oldu kardeşim? Sen Galatasaray'da ne yaşadın? Galatasaray sana ne yaptı? Neler yaşadın mesela? Ben bir Fenerbahçe olarak soruyorum. Yahu sen Fatih Terim benim babam diyecek kadar bir adamdın ya. Sen Fatih Terim benim babam diyecek kadar bir adamdın. Sen Fatih Terim'le fotoğraflarını silecek kadar, Neler yaşadın ya? Ben de şunu anlamıyorum. Bir futbolcu kardeşim benim. Ya sen bir kariyerin var. Galatasaray'da kaptanlık yaşamışsın ya. Senin bir kariyerin var Kerem Aktürkoğlu ya. Sen kariyerini nasıl silebilirsin ya? Geçmişini nasıl silebilirsin? Geçmiş senin önüne gelecek. Geçmiş hiçbir zaman geçmiş gitmez. Hiçbir zaman geçmiş gitmez. Geçmiş her zaman senin önüne gelecek Kerem Aktürkoğlu. Bu kariyeri silemezsin. Galatasaray kariyerini silemezsin. Fotoğraflardan silebilirsin ama yaşadıklarını, Fenerbahçe'ye ettiğin küfürleri silemezsin Kerem Aktürkoğlu. <coughs> Net bir şekilde söylüyorum, silemezsin. Ne yaşarsan yaş, anılar seninle gelmeye devam edecek. Yakıştıramadım. İşte ben de bir futbolcunun daha önce eski takımda oynadığı zaman başka bir takıma transfer olduğu zaman ergen misiniz ya, çocuk musunuz ya, niye fotoğrafları siliyorsunuz baba, bu nedir, fotoğraf kaldırma nedir? Ya sen Fatih Terim'le fotoğraflarını kaldıracak kadar ne yaşamış olabilirsin Kerem Aktürkoğlu ya? Biliyorum ki eşinden dolayı veya ailenden dolayı Fenerbahçe'ye geldin, İstanbul'a geldin. Bunu ben biliyorum. Yani eşinden ve ailenden dolayı İstanbul'da yaşamak istediğin için Fenerbahçe'ye geldin. Çünkü sen bizi Şampiyonlar Ligi'nden ettin zaten kafadan. Bize gol attın ya. Ya biz seni transfer edecektik. Sen geldin bize gol attın. Tamam, profesyonel futbolcusun. Benfica'da oynuyorsun. Gol atmana lafım yok. Sevinmedin gole. Böyle şirin gözükmek için gole de sevinmedin. Ama bizi Şampiyonlar Ligi'nden ettin. Senin golüne biz Şampiyonlar Ligi'nden olduk zaten. Ya bir de çıkmışsın, geliyorsun. İstanbul'a geliyorsun. Havalimanında İstanbul'da işte şerefli camiaya geldim. Tamam eyvallah, burada Fenerbahçe'yi yüceltmişsin. Şerefli camiaya geldim. Şampiyonluk yaşamaya geldim. Ama kardeşim şerefli camia derken diğer camialar, <coughs> diğer kulüpler, diğer camialar şerefsiz mi? Sen neyi kastetmeye çalışıyorsun Kerem? Yani orada bir heyecandan belki söylediğim bir söz, belki yaptığım bir söz neye mal olacak? Sen bunu ölçüp biçemiyor musun? Ağzından çıkanı kulağın duymuyor mu Kerem Aktürkoğlu? Şerefli camiaya geldim ne demektir? Yani diğer takımlar, diğer camialar şerefsiz mi oluyor? Beşiktaş'ı, Trabzonspor'u, Galatasaray'ı şerefsiz mi oluyor Kerem? Yani bu kesinlikle kabul edilebilecek bir konuşma değil. Yanlış bir konuşma biçimi. Desteklemiyorum bu açıklamanı. Çok yanlış konuşmuşsun. Gerçekten yanlış konuşmuşsun. Ne diyeyim ben gerçekten hiçbir şey diyemiyorum. Bu transfere zaten başından beri karşıydım. Ama istemediğin ot burnunda biter misali. Kerem Aktürkoğlu artık Fenerbahçe'de. Buradan da Asensio transferi Fenerbahçe camiamıza hayırlı olsun. Ederson transferi Fenerbahçe camiamıza hayırlı olsun. Ederson'la Galatasaray 1-1,5 aydır uğraştı.
Transfer etmek istedi, transfer edemedi. Ali Koç çıktı, Ederson'u getirdi. Ederson Fenerbahçe'de, Asensio Fenerbahçe'de. Jose Mourinho gittikten sonra Ali Koç transferde coştu. Ben Ali Koç'un şu anda 1-2 transferle taraftarı kandırmaya çalıştığını düşünüyorum. Böyle hani taraftarı gaza getirmeye çalıştığını düşünüyorum. Çünkü önümüzde seçim var. Seçimi kazanma politikası olduğunu düşünüyorum. Sırf seçimi kazanmak için bütün düğmelere basıyor Ali Koç. Seçimi kazanayım, taraftarı arkama alayım, transferleri yapayım, dünya ünlü isimler getireyim diyor. Şu anda onun için uğraşıyor Ali Koç. Avrupa kadrosuna Ederson, Asensio yazılacak, Kerem, Nene bunlar yazılacak. Kadro güçlendi, bir tık daha kadro güçlendi diyebiliriz. Başka takviye gelir mi bilmiyorum. Ama Galatasaray şu anda Ederson'u alamadığı için Dursun Özbek istifa sesleri var Galatasaray'da. Dursun Özbek'i istifaya çağırıyorlar. Yönetimini istifaya çağırıyorlar. Ederson olmadı. Belki de Emiliano Martinez de olmayacak Galatasaray'da. Galatasaray şu anda kaleci bulmak için sıkıntı yaşıyor. Donnarumma da Galatasaray'a gelmezse Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde Günay'la mı devam edecek? Galatasaraylılar yorumlara yazarsa sevinirim. Günay'la koca Şampiyonlar Ligi'nin gideceğini düşünmüyorum. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne kaleci transfer etmezse de ciddi sıkıntılar yaşayacaktır. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kanalımıza abone olursanız, bu videoyu beğenirseniz, hype puanı atarsanız seviniriz arkadaşlar. Ali Koç istifa diyorum. İstediğin kadar transferler getir. Ali Koç istifa diyorum. Sonuna kadar da Ali Koç istifa diyorum. Transferlerle kanacak bir taraftar değilim. 7-8 senelik başarısızlığı kabullenemem. Kimse kusura bakmasın. Beni transferlerde avutamazsın. Beni transferlerde vazgeçiremezsin. Ali Koç istifa. Sonuna kadar Ali Koç istifa diyorum. Diğer başkan adaylarına da başarılar diyorum. İnşallah Eylül ayındaki kongrede Ali Koç gider. Biz de mutlu yarınlara hep beraber koşarız diyorum. Sonuna kadar da Ali Koç istifa diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.